Risaletün Nur'un mümtaz bir hasiyeti imanın en son ve en külli istinat noktası kavi ve kat'i beyan edildiğinden bu hasiyet Ayetül Kübra Risalesi'nde fevkalade parlak görünüyor. Risaletün Nur'un mümtaz bir hasiyeti imanın en son ve en külli istinat noktası kavi ve kat'i beyan edildiğinden bu hasiyet Ayetül Kübra Risalesi'nde fevkalade parlak görünüyor. Yani şey, Cenab-ı Hakk'ın zatına, zatı üzerine mücadele başladı yani Allah vardır yoktur mücadelesi veriyordu Türkiye'de. Artık e, Risale-i Muhammed diye zaten satış edildi Türkiye'de. Sadece aklın gereği olan tevhid, Allah'ı bilmek bunun üzerinde münakaşa oldu. Ve bu münakaşada da, da ay ayet i Kübra Risalesi fevkalede Allah görünüyor. Kainattan hâlıkını soran bir seyahın müşahadetidir. Hmm. Kainattan halıkına sonra bir seyyahın müşahadetidir. Yani e, halıkı müşahede ediyor. İbrahim Aleyhisselam adı sadece Rabbisine arıyor. Rabbisine arıyor. En son nokta o. Oraya dayandırdı. Yani diğer bütün arfe, adete, ananeyi, medreseyi, yazıyı, ne varsa hepsini saf dışı bırak, okuma, yazmayı sadece Allah'a ilim buraya da son, son kale bırakıldı yani. Bu son kalede de ayet-i kübra risalesi fevkalede parlak. Bu Kastamonu'da yazıldı. Kastamonu'daki ya şeyler, Kastamonu'da yazılanlar hemen hemen tamamı sır mahiyetindedir. Onun için Sultan Feyzi Hazretleri'ne sır katibi kâ dedi. Üstad öyle Kastamonu'da yazılan bir şey mesela bu nevi yazıların hepsi Kastamonu'da yazılmıştır. Mehdiye kadar şeyler. Beşinci şu an nereden geçirmesi mesela Bu Bir parça gayet iyi kübra başlı başına bir iştir. Bu da Kastamonu'da yazılmıştır. Ben bazen yorum yaptığım zaman keser gibi oluyor. Hep kendimize yanıtıyoruz ama ee, buradan benim anladığım müsaadenizle Risale-i e, ikinci ve üçüncü hizmet devresine bakan bir kelimesi ise ve Hazreti Üstad da burada e, büyüklerimizin ona işaretinden bahsediyorsa ve... E, Neye bahsediyorsun? Risale-i e, Tunur, e, buradaki Efendimiz diyor efendim, evet. e, ona özellikle işaret etmesi, e, Risale-i Nur e, kemalizme karşı çıktı ve büyük bir hizmet yaptı 60 sene. Fakat 60 sene sonra Hz. Üstad'ın vefatından sonra özellikle sizden aldığımız ders tekrar edin e, Masonların eline geçen risale Nur da artık e, son istinat, istinat noktası olmaktan çıkarıldı. Yani e, 28 Şubat'ta 28 Şubat'ta e, azimendi hariç herkes kemalizme ve küfürle artık kendisi e, aynı duruma geldi. Yani onların dediği şekilde düşünmeye başladı. Fakat 28 Şubat'ta azimendinin çıkışıyla Kuluçka'daki yumurtalarını koymuş böyle civciv çıkartacak bütün cemaatlerin bütün planları bozuldu. Azimendinin e, yumruğuyla. Burası e, son istinat noktası dediği hem 1926'ya bak baktığı gibi 1986'ya da direkt bakıyor gibi geliyor Son istinat noktası. Eğer Azimen o gün çıkmış olmasaydı e, bütün zaten e, Risale-i Nur dairesi bile ele geçmişken Risale-i Nur dairesi zaten tamamen FETÖ'nün elindeydi. Evet. Yani bugün mesela e, Allah selamet versin, basını da Allah rahmet etsin, sunur abi işte e, şey e, Abdullah Yayın abi, işte Hüsnü Bayram Efendi falan hepsi e, bidayette bu adama çok büyük destek verdiler. Aslında hepimiz verdik. Ama bizim kalbimiz yatmadı bu işe ve uzak durdu. Yani bu e, adam çalışıyorlar, Allah diyorlar, karışmıyorum. Babında uzak durduk yani. Asla ısınmadı. Bu bütün Risale-i Nur şey, azmenliği boyunca böyle gelmişti. İfadelerimiz de vardır, nasıl sıkıntı yok. Fakat öbür kardeşler bunlarla hemden olurlar. Sebebi de şu, felsefe gözlüğüyle baktıkları için oraya çok kitap sattılar bunlar. Yani müthiş bir e, alım gücü vardı adamın. E, bu e, şeyini hangi tarafa tercih etse orayı ihya ediyordu kitap alma işinde. Bunlar da sözler neşriyat, yeni Asya neşriyat, ten, envar neşriyat birbirlerle rekabet halindeydi. O da bu çok iyi kullanıyordu ve hepsi bu adamın avucundaydı yani. Yani azmendik tarih, Risale-i Nur tamamı bu adamın avucundaydı. Ama şimdi 17-25 Aralık'ta devlet meseleyi çözüp karşısına tavır koyunca bizimkiler de insaflı davrandı doğrusu. Yani sadece meziyetleri insaflı davranmak oldu. Yanlışı görüp döndüler. Mesela 1967'de yanlışı görüp dönmediler. O günkü seçimlerde, o günkü seçimlerde Adalet Partisi'nin karşısında Milliyetçi Hareket Partisi var. Adalet Partisi e, Ragıp Gümüş işin başındaydı. Aklında yeri çıkamadı. Üçüncü Ordu Komutanı 60 ihtilalinde teslim olmadı. Bunlar e, ikna ettiler, emekliye ayrıldı. Yani teslim olmadı. 60 ihtilalinde ben size teslim olmuyorum, yanlış yapıyorsunuz dedi. Erzurum ordusu. Çünkü ordu. bunun başında Ragıp Gümüş Kara, Gümüş Kara vardı. Orgeneral. Bu adam emekli oldu. Menderes'ten sonra bu Adalet, Partisi'ni kurdu. Ve amblemi de Kırat. Adalet Partisi'ni kurdu. Adalet Partisi'nin karşısında Milliyetçi Hareket Partisi vardı. Türkeş başındaydı. O günün durumu, o günün maslahatı mutlaka Adalet Partisi'yi tutmayı icap ettiriyordu. Fakat öbürlerinin de arayı bozmaya gelmedi çünkü onlar da orduda epeyce güçlü milliyetçiler yani milliyetçi yani Müslümanların validatı olan yer. Müslümanlara oradan şey varidat geliyor yani milliyetçiler neticede Hı. e, İslami bir potansiyele giriyorlar. O zaman bütün e, Tahiri Mutlu'nun haberi yoktu. Onun için de kullanırlar. Bütün İstanbul ekibi imzasıyla Türkiye'sinin aleyhinde bir broşür neşrettiler. Ve bu broşür halen tesiri devam eden bir broşür. Halen devam ediyor tesiri. Öyle bir darbe vurdu ki milliyetçilerle Müslümanların arasına tamiri mümkün değil. Ben o sıra Sultan Feyzi Hazretlerine gitmiştim. Aynen şu tabiri kullandı. 50 senede düzelmeyecek bir darbe vurdu. 50 senede, İslam'a öyle bir darbe vurdu, 50 senede bu darbe düzelmezdi. Bize ne lazım yani Türkeş'in işgiyitliği, bilinemniyeti, bilinemniyatı? Türkiye'nin tabanının tamamı Müslüman. Tamamı Müslüman. İstisnası yok ve mücahit Müslüman. Yani elinde silah olan Müslümanlar. Hareketli bir Müslüman ve hepsi genç. Bir parti için, tuttular, öyle bir yanlışa düştüler. O gün isaflı davranmadılar. Hatta ben o zaman Ankara'daydım, medresedeydim. Kendi paramla tercüman gazetesine bir ilan verdim. Bu neşredilen broşür neşredilenin fikrinden ibarettir. Risale-i Nur camiasının, Risale-i Nur camiasından bağlamaz. Kendi ismimle Safranburlu Yaşar abiyle beraber kendi paramızla tercüman gazetesine ilan verdik biz. Bunların yaptığı, bunların yaptığının mesela Ömür Dairesi'nin tamamıyla alakası yoktur, kendi fikirlerdir diye. Tabi kim dinleyecek onu? Ama biz üzerimize düşeni yaptık o zaman. Şimdi bu, bugün yaptıkları şey insaflı davrandılar. O hataya düşmediler. Yoksa hepsi tamamıyla bu adamın avucuna girmişti yani. Tamamıyla hiç istisnası yok. Hacim Yani senin bu tespitin aslında doğru bir tespit. 28 Şubat hakkındaki tespitin aynen öyledir yani. Aynen öyledir. So bugün bir sohbetinizi dinledim. Diyorsunuz ki Konya Ovası kadar bir ateş olsa kontrol altına alındıysa onu e, hiç kale almazlar. almazlar. Ama kontrol. bir kıvılcımı Hadi, kontrol, kontrol altına almadı mı gibi. devlet ondan uykusu kaçar. Bu, bu, siyasetin ve hakimiyetin e, gereği olan bir şey. Kontrol dışına çıktı mı bir şey, isterse iki kişi olsun. Devlet ondan çekinir, korkar o işte. Ama kontrol altındaysa, bu Konya Konya kadar, Oysa, Konya Oysa kadar ateş olsun. Yemin yani değil ki etrafına asker dizer. Bir şey olmaz. Bunun tedbirini alabilir. Ama kontrol dışı tedbirini alamadığı iki tane adam olsa, Ondan devlet rahatsız olur. Devlet siyasetini ona göre ayarlar. Bu bir şeydir ya, bu bir realitedir. içtimai bir realitedir. Ben evet. burada en son Risale-i e, Nur kelimesini kullanması, 2. ve 3. 3. hizmet devresine bakan risale Nur kelimesini kullanması ve son istinat noktası demesi 26'tan sonra 86'ı tekrar bir milat ve e, onası tamamen azimendiye bakıyor efendim. Evet. Onun nazarla hiç dinlemedim. Yalnız o sonradan gelen söz sizin bu sözünüzü destekliyor. Sen devam et biraz. O biraz sonra gelecek bir şey var. Bir zat çıkar. Hızır gibi bir zat çıkar. Hızır gibi bir, zat çıkar. Hızır gibi bir zat çıkar. Bağırır. Meyus olma. Meyus olma. Senin öyle ihtinat noktaların var, öyle e, ihtiyat kuvvetlerin var ki bütün kainat karşısına çıksa dağıtamaz bu tabir 26'da da uygun geliyor, 26'ya da uygun geliyor, 96'ya da uygun geliyor. 26'ya da uygun geliyor, 96'ya da uygun geliyor, 86'ya da uygun geliyor, 3'üne de uygun geliyor.